Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle görüntülü kaydedici nasıl olduğunu öğren, nasıl açılacağını öğreteceğim size. Çok kolay. Play Store'dan gireceğiz ve diyeceğiz ki büyük harfle çarpı Rec Roger der diyeceğiz ve ben de yüklü olduğu için aç diyorum. Ve yükle diyeceğiz. Sonra yükledik şimdi sanırım. Evet. Ben bir tane video çektim bu yüzden böyle. Önünüze böyle bir şey çıkacak. Ondan sonra bir onları ellemeden ayarlara gireceğiz. Ayarladım. Şuradan kamera basıp kendimize girebiliriz. Ama kendiniz yani başka görüntüsüz olarak yapabilmek için şöyle yapabilirsiniz. Şimdi kapı çarpı basın. Hı. Şuradan basabilirsiniz. Buradan buraya basacaksınız. Normal halde olacak. Şimdi başlatacağız ve açılacak. Veya kısaca şu olabilir. Şimdi buradan ekran kaydedeceğiz. Hiçbir şey Brawl Stars'tan hiçbir şey yüklemeden kısaca bunu basabiliriz. Ama görüntülü ise beni tatlıyı deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadar videomuzda. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu olun. Görüşürüz.